Diyor. Der. Şimdi en son onu söyleyeyim. Gene Aslan yazdı. Çok önemli bir belge. 2004 ile 2014 arasında 800 milyar dolarlık ihale alınmış Türkiye tarafından. Yani Türkiye 800 milyar dolarlık ihale. Köprü, yol, liman, havaalanı ne isterseniz. Amerika'nın açıklaması 200 milyar doları Katar, Malezya ve Singapur bankalarında rüşvet olarak sizin hükümetinizin çevresindeki adamlara dağıtıldı diyor. Bunun bedeli 200 milyar dolar ve Malezya, Singapur ve Katar'daki bankalar Amerikan bankası olduğu için isim isim kimlere o paralar verildi bende diyor. Ona göre davran diyor. Yani ben gel buraya Cerablus'ta bunu yapacaksın deyince yapmak zorundasın, sonra fena olur. Ya da seni alırım oradan Saddam gibi ya da Mübarek gibi diyor. Böyle bir şantaj da var.